Dikkat! Personel seyir öncesi mevcut taburunda görüş ve emirlerinize hazırdır ikinci komutanım.
Günaydın arkadaşlar.
Sancak kapı çalıştır.
İstasyonlar köprü üstü anında anlaşıldı.
Apular 160.
Kapılar 160. Kapılar 160 çalışmakta. Dümen iskele kuvvetli alabanda da makine stopta. Prova 221, prova PK iskeleye kaymakta.
Bismillah, makine dümen, apular kumandaya hazır ol.
Bismillah, makine dümen apılar kumandaya hazır ol. Dümen kumandaya hazır. Her iki dümen motoru devrede. Dümen ortada. Makine kumandaya hazır. Her iki gaz türbün devrede. Makine stopta. 1, 3 ve 4 nolu yardımcı makineler devrede. Apılar kumandaya hazır. Apılar aşağıda. Kumandaları köprü üstünde. Apılar 160 stopta. Kumanda komutanda.
Evet, köprüsü dikkat, kumanda sas subayında.
Köprüsü dikkat, kumanda bende, ben sas subayı.
Köprüsü dikkat, kumanda sas subayında. Her iki dümen motoru devrede. Dümen ortada. Her iki gaz türbün devrede. Makine stopta. Apılar aşağıda. Kumandaları köprü üstünde. Apılar 160 stopta. Kumanda sas subayında.
Dönüş yerine mesafe 2000 yarda. Dönüşten sonra 168 rotası tavsiye olunur. En yakın seyir tehlikesi İskele Borda 2000 yarda sığlık.
Dikkat! Sancak başımızlık, yüksek süratli şüpheli hava teması, birlik üzerine intikalde, birlik üzerine olmasına 10 dakika. Tehdit ihbarları ve hazırlık durumlarını güncelliyorum. Hava kırmızı 1, su üstü denizaltı asimetrik sarı 2, mayın beyaz 3, genel hazırlık durumu 1, Emkon Deniz Zippo Cemal Tatmo Cemal Hürrük'tedir. Komutan hedefi birlik üzerine intikal eden şüpheli hava temasını tespit, teşhis, emedinin imha edilmesidir. Komutan önceliği hava savunma abidir. Maksimum sürat 29 knot. Personel savaş yerlerine, personel savaş yerlerine.
Torpido atışına son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, dikkat torpido atış anı.
Sen devreden dönüş, tamam mı?
Hasar Kontrol Komutan Danışmanı, gemi onarım önceliklerini yayınlıyorum. 521, 404, 308. Komutanım 320'ye tim 1 sevk edildi, 208'e tim 2 sevk edildi. Posal ambarına çelik payandalama işlemi tamamlandı. Sızdırmazlık %95.
1999 yılında Türk bayrağı tok edilerek hizmete giren gemimiz adını şanlı Çanakkale Destanı'nın kahramanlıklarla yazıldığı topraklardan almıştır. Sloganımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından yazılan Çanakkale Destanı ve gemimizin ruhuyla özdeşleşen simgelerin bir bütünü olarak geçmişten geleceğe denizlerin gururudur.
TCG Gelibolu'da 200 civarı personel görev yapmaktadır. Toplam 4100 ton deplasmana sahip TCG Gelibolu yaklaşık 138 metre boyu, 14 metre genişliği ile donanmamızın en büyük savaş gemilerinden birisidir. Gemimiz başta milli imkanlarla geliştirilen Genesis komuta kontrol sistemi olmak üzere gelişmiş silah ve sistemleriyle hava savunma, suüstü harbi ve denizaltı savunma harbi gibi temel harp nevilerini aynı anda icra edebilmekte ve 2 adet helikopteri konuşlandırabilmektedir. TCG Gelibolu 5400 deniz mili seyir siyası ve 60 günlük erzak kapasitesi ile ikmal yapmaksızın Türkiye'den ABD'ye intikal etme yeteneğine sahiptir.
Dikkat!
Sırtını dinleyelim. Standart nefes alarak. Evet. Şöyle.
Şöyle yapacağım.